Için özel bir akşam. Yani acımızdan bahsettim. Şu anda ne transferle ilgili konuşmak istiyorum ne de hani bir teknik bir analiz yapmak istiyorum. Ben hani sonuç itibariyle maç sonu tabii ki sağ olun, burada bekliyorsunuz. Biz de konuşmamız gerektiğini düşündüğüm için konuşuyoruz. Yani bunlar şimdinin konusu değil. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Acun Bey, şunu söyleyebilir miyiz peki?
Evet.
Samet Akaydın'la Mert Hakan Yandaş'ın bir tartışması oldu.
Ya olabilir, onlar futbol içerisinde olan şeyler. Yani bugün baktığınız zaman hakem tartışılıyor. Onu çok anlamış değilim. Yani tabii ki akşam hakem hocalarını dikkatle takip edeceğiz ama baktığınız zaman hani ne oldu diyorsanız hani ben bir şey bulamadım yani. Ama akşam oturup tabii ki seyredeceğim. Yani hakemin sürekli olarak polemik olarak ortaya konmasını falan anlayamıyorum. Yani bunlar herhalde adet oldu. Yani ortada böyle net bir şey olur, katliam olur, acayip bir penaltı verilmez, %100 goldür, iptal edilir anlarım ama bugün ne oldu anlamış değilim. Yani bizim geçen sene futbolcumuz İngilizce bir kelime kullandığı için maçtan atıldı biliyorsunuz, Fred. Aynı şey oldu işte. Yani burada ne oldu anlamadım. Futbolcu kendi itiraf etti. Ben bu lafı söyledim diye. Bizimki de atıldı. Başka futbolcu da atıldı. Demek ki yani her takımda atılabiliyormuş. Hani burada bir ayrıcalık olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında baktığınız zaman yani kırmızı kartı futbolcu kendi yazmış haklı diye. Başka ne oldu? Yani var mı tartışabiliyorsun? Ben çok hani ben kaçırdığım bir şey vardır bilemem de çok hani öyle bir şey de görmedim.
Acun Bey.
Ama tabii ki alıştığımız bir şey. Maalesef yine çok çirkin bir açıklamayla muhatap olduk. Biraz evvel arkadaşlar söyledi. Bunda zaten yani yıllardır Türk futbolunda ayrıcalık yaşayanların açıkçası adalet gelmesine, yabancı var dediğiniz zaman adı üzerinde yabancı var yani. Hani bizden biri değil. Yabancı var demek adalet demektir. Adalet demek doğru olması demek değildir. Adalet, bir kez daha altını çizerek söyleyeyim. Adalet hataların ve doğru kararların eşit olarak dağılmasıdır. Belki bunu anlatamadık ama ben bir kez daha anlatayım. Hatalar yabancı vardan önce eşit dağılmıyordu. Şimdi her türlü hata olabilir, olmayabilir ama sonuçta yabancı ya adamlar. O yüzden de buna karşı gelmeyi anlayamıyorum. En tabii değişik olan da yabancı varı isteyen bir tarafın yabancı varla ilgili açıklama yapması. Biz istedik dediniz. Biz istedik, ilk biz istedik dediniz. Bu konuda ısrarlı olduk. Biz istedik dediniz. Tamam, ben de dedim ki zaten geçen hafta hatırlarsanız Herkes istedi. Geldi yabancı var dedim. Yabancı var geldi. Şimdi yabancı vara sataşıyorsunuz. Yabancı vara beraber hani siz istediniz. Biz de istedik. Geldi. Biz yabancı var üzerinden niye Türk futboluna karşı bu tip bir savaş açtılar anlayamadım yani. Ama aslında anladım da anlayamadım diyelim. Yani dediğim gibi adalet istiyoruz, ayrıcalık istemiyoruz. Altında çiziyoruz. Lehimize de hata olmasın, aleyhimize de olmasın. Ha, hatalar oluyorsa da ki insanoğlu hata yapar. Hatalar da eşit dağılsın diyoruz. Anlatabiliyor muyum? Her seferinde anlatıyorum. Benim bütün konuşmalarımdan başka şeyler çıkıp konuşmamın metnini bile değiştirip onun üzerinde konuşuyorlar. Benim demediğim geçen programı seyrediyorum. Ben dememişim öyle bir şey. Aradım zaten arkadaşları. Dedim ki ben böyle bir şey demedim. Kusura bakmayın, editör hata yapmış. Ben öyle bir şey demedim. Yabancı varı biz getirdik. Hop diye biz istedik diye federasyon yaptı demedim ki. Dün geçen hafta açıklama yaptım. Dedim ki karşı takım da istiyordu, biz de istiyorduk, kulüpler de istiyordu, yabancı var geldi dedim. Biz getirdik yabancı varı diye metni değiştirdiniz. Ondan sonra da onun üzerine yorumlar yapıyorsunuz. Bunlara gülüyoruz. Bu oyunlar olmuyor tabii ki ama sonuçta inşallah Türk futboluna hatalarda da adalet gelir. Ayrıcalık olmaz. Her zaman söylüyoruz. Ayrıcalık istemiyoruz. Adalet istiyoruz diye çok çok teşekkür ediyorum.
Acun Bey.
Yabancı orta hakem konusunda bir gelişme oldu.
Yani takımların kararları, yani ben şöyle anlatayım size.
Derbi maç. Derbide olmazsa olmaz.
Federasyonumuza en baştan beri güveniyoruz dedik. Bütün kulüpler beraber yabancı var istedi, haberiniz olsun. Yani bu yabancı var olayı Kulüpler Birliği'nde konuşulmuş. Kulüplerimizin ortak bir şekilde talebi var. Onun üzerine yabancı var geldi. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan bir şeyler çıkarmaya gerek yok yani. Buna rakibimiz de dahil. Rakibimiz de en başından beri çıktığı gün açıklama yaptılar değil mi? Biz de istiyoruz diye. Biz istedik zaten der. İlk biz istedik dediler. Tamam geldi işte. Neyi konuşuyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Acun Bey, derbi tarihi Acun Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Derbi tarihine.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ömer abi.